Merhaba arkadaşlar, ben Şafak, namı değer BigCheff. Bugünkü videomuz bu görevi, Dart Challenge'ı nasıl yapacağımıza dair. Şimdi direkt E ile ilk topu atıyorsunuz. Şimdi tekrar göstereyim. Bu böyle bir challenge var. Hani her bölgede %90 böyle challenge'lar var. Burada bir tane haritanın bu bölgesinde bir tane Hilichurl kampı var. Daha demin ağzıma sıçtı. Haberiniz olsun. Bu görevi yaparken ona dikkat edin. Bildiğiniz tenis oynuyoruz. Bu gelen topları gönderiyoruz. Tabi biraz şey olmak zorundasınız. Şöyle şöyle topları takip etmeniz lazım. Tabi gidip en zor challenge'ı ilk seferde yapmaya çalışmak da ayrı bir seviye. Nedenini bilmiyorum. Bir anda 3-4 top birden falan atmaya başlıyor. Şöyle topu attınız. Başlıyorsunuz vurmaya. Top atmaya devam ediyorum. Böyle böyle. Nedense kareyi çok küçük yapmışlar. Hani çok sinir bozucu. Böyle bu challenge'ı yaptıktan sonra böyle böyle sandıklar açıyorsunuz. Daha sonra da işte bu tarz yollar açılıyor. Haberiniz olsun. Yani anlayacağınız bu o şeyi yapmak için, o challenge'ı yapmak için bu size otomatikman oyunda gelen şeyi takıyorsunuz. E'ye basıyorsunuz.
No, the ship! Shut it!
Tamam, sizin tüm hikayenizi ben daha sonra video olarak hazırlayacağım zaten. Böyle E'ye basıyorsunuz, atıyorsunuz. Challenge başlıyor. Daha sonra da düz vuruşlarla birlikte topu etrafınızda döndürüp gelen toplara vuruyorsunuz. Haberiniz olsun. Hani bu etkinliğin nasıl yapıldığına dair bir video bu. Böyle çok ciddi bir video değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.